Hello, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yani 7 Eylül'de çekiyorum ben bu videoyu. İzinden sonra bazı bitkilerimi kaybettim. Görüyorsunuz yeşil bir tel geldi. Çünkü güvercinler aşırı ama aşırı çok gelmeye başlamıştı. Onu önlemek için artık tel takmak durumunda kaldık. Yani dıştaki saksıları maalesef artık asamıyorum. Onlara bir yer edindim. Zaten bazı bitkilerimi de kaybetmiştim. Çok bir kaybım olmadı izinden dolayı. Hani güzel bakılmıştı. Ama tabii kaybettiklerim de oldu, verdiklerim oldu. Çünkü artık gerçekten sığmıyordum. Bazılarını Türkiye'deki aileme hediye ettim, görmüştünüz zaten. Hazırsanız şöyle bir balkon turu yapalım. Eylül ayında benim balkonum ne durumdaydı, neler yaptım. Hadi bakalım başlayalım. Burada daha iyi gösteriyorum. Yani tel bu şekilde aslında. Dış tarafa artık saksı asamıyorum dediğim gibi. O yönden çok kötü oldu benim için. Hani yer açısından iyi olmadı. Ama olsun, yine de bir şekilde hallettim. Bazı saksılar da zaten küçük geliyordu artık sardunyalarıma. Onları da değiştirdim. Biraz bir büyük boy saksıya aldım. Bu asılı olan saksılara ektim. Onlardan yedek vardı zaten evde. Derken <laughs> oradan bir saksı düştü. Ay, o kadar üzüldüm ki bu dikenler tacına. Gerçekten yani o kadar bakıyordum ki buna büyüsün falan diye. Ve saksı devrildi. <laughs> Temizlik işi çıktı. Olsun, <laughs> onları da hallettik video arasında. Devam ediyorum. Yani dediğim gibi izinden sonra gerçekten sardunyalarımı bakıma aldım. Ve şu an hepsi gayet iyi durumda. Tırtıl vakası vardı izinden önce. İyi ki izin sırasında hani yoktu. Yani o yönden gerçekten çok şanslıydım. Sardunyalarımın durumu yani gayet iyi. Gerçekten sonbaharın gelmesiyle de daha da iyi oldular bence. O sıcağı artık atlattılar. Dinlenmeye yavaş yavaş da geçiyorlar. Tabii tek tek açanlar hala var. Ama işte Eylül ayı daha yaz gibiydi burada. Güneşimiz de vardı. İzinden önce zaten ben bütün açılmış olan sardunyalarımın çiçeklerini maalesef kestim. Gerçekten canımı acıya acıya kestim ama yani Zaten görmeyecektim. Hani en azından biraz daha dinlensin, geldiğimde hepsini böyle çok güzel bir şekilde çiçekli olsun dedim. Gerçekten o şekilde de oldu. Hemen balkona girişmedim. Çünkü evin işleri de vardı tabii. Ondan dolayı hepsi artık açmıştı. Ben tadını çıkardım ve bu balkon turunu çekmeden önce de solmuş bütün çiçekleri, yaprakları falan aldım. Yani şu an dediğim gibi gerçekten gayet iyiyiz. Böyle dediğim gibi tek tük açanlar hala var. Onların böyle tadını çıkarıyorum açıkçası. Hala bu arada tomurcukta olanlar da var. O beni gerçekten mutlu ediyor. Yani sonbaharı gerçekten seviyor sardunyalarda. Dediğim gibi 9. ayın sonlarına doğru artık Hollanda'da sonbahar görünmüştü. Ona rağmen dediğim gibi tomurcuk halindeydi ve balkonumda hala açılmış olan sardunyalar da vardı. Bence doğru bakıldığında, doğru zamanda bakım yapıldığında da hissediyorlar sanki ya. Gerçekten durumları çok iyi. Çok memnunum balkonumdan. Keşke balkonum biraz daha büyük olsaydı gerçekten ama yapacak bir şey yok, <laughs> ne diyeyim. <laughs> İzinden sonra da hemen öyle yer değişimine falan girişmedim. Dediğim gibi çok hani hala güneşimiz vardı. Ve balkonum zaten öğlen güneşini alan bir balkondu. O yüzden aslında izinden önce nasıl bıraktıysam çoğu saksının yeri de aslında aynı durdu. Dediğim gibi sadece işte bazı saksılar biraz daha bir büyüdü. Bazı sardunyalarımdan hediye ettiğim oldu. Gerçekten hani yapacak hiçbir seçimim de yoktu. Daha tam böyle sonbahar balkonum değil bu arada. Onu artık 10. ayda giriştim. Çünkü güneş artık yavaş yavaş azalmıştı balkonumda. İşte balkonumun yarısı güneş alıyor, balkonumun diğer yarısı artık almıyordu. Akşam güneşi artık o tarafa değmiyordu. Dediğim gibi onu artık bir başka videoda görürsünüz. Ama 9. ayda balkonum aslında bu şekildeydi.
Çok üzüldüğüm noktaya şimdi değinmek istiyorum. Bu da küpe çiçeğim. Gerçekten izinden geldiğimde her yaprakta o kadar güzel çiçek vardı ki ama bitlenmiş. Biraz az önce görmüşsünüzdür. Gerçekten çok üzüldüm. Bakımını aldım, budadım. Şu an gayet iyi durumda ama çiçeklerden maalesef yani koruyamadım. Bu dikenler tacımı Manisa'dan aldım. Bu farklı bir dikenler tacıydı. Çok sevdim, o yüzden aldım. Ceylan gözlü sardunyalarım da gayet iyi durumda. Hepsi iyi değildi. O küçük balkonda baktığım ceylan gözlü sardunyaların hepsi <laughs> maalesef ölmüştü. Çürümüşler. Galiba çok sulanmıştı. Olsun, yapacak bir şey yok. Kalan sağlar bizimdir. Şubat ayında tekrardan ceylan gözlü sardunya kesinlikle alacağım. Çünkü ceylan gözlü sardunyalar daha uzun çiçekli kalıyorlar bence. Ama çok mu nazlılar? Evet, çok nazlılar. Gerçekten güzel bir saksıya almak istiyorum mesela. Tutunmuyor yani. Çok zor bir şekilde tutunuyor. Sulama konusunda da çok dikkat etmemiz lazım. Ceylan gözlü sardunya bence normal sardunyalardan daha az su seviyorlar. Yani en azından ben öyle gözlemliyorum. Ama bunun keyfi gayet yerinde yani bu beyaz saksının içinde. Ve favori olan saksılarımdan biri gerçekten bu. Bu böyle hep böyle pembe açan bir saksı ve bu da böyle hep kırmızı açan bir saksı. O artık çiçeklerinden kesmiştim. Yeterince açmıştı. Bu köşe aslında aynı, yani izinden bıraktığım gibi. Geçelim çok kalabalık olan bir köşeye. Gerçekten hiç memnun değildim bu köşeden. Ama orayı da toparlayacağım. <laughs> Bu sene ilk defa kadife çiçeği önce hediye geldi, sonra kendim aldım. Gerçekten bayıldım kadife çiçeğine. Bakımını falan hiçbir şeyini bilmiyordum ama olsun bakacağım dedim, becerebilirim bence dedim ve çok kolaymış gerçekten. İzinden geldiğimde bu beyaz saksıda hiçbir şey yoktu. Suladıkça artık kendine gelmişti. Çok kurumuştu, çok susuz kalmıştı ama toparlandılar. Dediğim gibi gerçekten kadife çiçeğini çok seviyorum. Seneye daha çok almayı planlıyorum. Hatta tohumlar falan aldım. İşte kurudukça hani ekerim, kendim de şey yaparım, hani büyütürüm dedim. Daha zevkli oluyor bence. Çünkü ilkbaharda, yazın, sonbaharda yani hep çiçekli kalıyorlar. Sardunyalar ayrı seviyorum gerçekten ama kadife çiçeğini de gerçekten hani çok sevdim.
Ve çileklerim. Çileklerim normalde balkonun dışında asılıydı. Hani hiç aslında balkonumda yer kaplamıyordu. Aslında o niyetle almıştım. Zaten balkonumda yer yoktu. Ama artık hani o tel geldiği için yer yapmam lazımdı. Onları bu şekilde astım. Gerçekten memnun değilim bu görüntüden. Çok kalabalık görünüyor. Ama hazır biraz daha güneş varken de hani bir aya kadar işte böyle dursun dedim. Kendimi o şekilde ikna ettim. Daha sonra onları hep düzenleyeceğim ve bir çözüm bulmaya çalışacağım. Sukulentlerimden de gerçekten çok memnunum dediğim gibi. Çok iyi dayandılar. Sedumum hatta böyle bir ölmeye gelmişti izinden önce. Hatta o sağda görüyorsunuz. Böyle bir değişik olmuştu. Galiba bende hata vardı. Ben çok dikkatli bir şekilde hep suluyordum. İşte ay çok su gitmesin, çürüme olur. Annem de yani gerçekten fosur fosur böyle bir şekilde <laughs> sulamışlar ve sedum kendine gelmiş. Yani gerçekten şok oldum gördüğümde. Ve ben gerçekten sedumun sukulent türünü gerçekten çok seviyorum. Böyle üzüm gibi duruyor. Çok hoşuma gidiyor. Çok tatlı görünüyor. Yani bunu gerçekten gördüğümde çok sevindim. Artık ben de korkmuyorum. Böyle bayağı suluyorum. Tabii şimdi biraz daha sonbahar kışa doğru gidiyoruz. Daha dikkatli bir şekilde sulayacağım ama korkmadan sulayacağım. Kalan şu köşemden hiç memnun değilim. Gerçekten yani göz değdi. Hiç böyle bir sorunum olmazdı ama bitlenmişti izinden önce. İki tane kaldı elimde. İzinden önce hep böyle budadım. Çünkü böceklenme falan oldu. İşte sprey falan yaptım. İşte ilaçlama falan ama yine de güvenemedim. Çünkü izine gideceğim ve kimse artık bakmayacak. İşte çoğalıyor mu, ölüyor mu falan diye. O yüzden budama yaptım. Geldiğimde de zaten görüyorsunuz. Yani hiç böcek falan kalmamıştı ve hatta yeni yapraklar vermişti.
Ve dikenler tacı. Çok geç keşfettiğim bir bitki türüdür bu. Keşke daha önce keşfetseydim. Bundan işte bir 10 ay oluyor herhalde. Yani birinci ayda ben Türkiye'deydim bu sene ve kayınvalidem ondaki dikenler tacını bana hediye etmişti. Çünkü ben burada bulamıyordum. Çok böyle ufak oluyorlardı. Bu arada bu gördüğünüz dikenler tacını da bu sene Türkiye'den aldım. Manisa'dan buldum. Bir dikenler tacı daha. Bunu da bir arkadaşım bana hediye etti ve bunu da kendim satın almıştım galiba. İnanın bu sene Türkiye'ye gittiğimde dedim ki kendime sadece dikenler tacı alacağım bitki olarak. Hem kendime hediye aldım hem bana hediyeler geldi. Gerçekten çok mutluyum. Birden o kadar çok dikenler tacım oldu ki gerçekten mutluyum. Burada bir sukulent saksı görüyorsunuz. Hepsi böyle bir <laughs> değişik formunda ama yeni sürgünler vermiş. Şu an bakımını almıyorum. Artık ilkbahara kadar bu şekilde büyüsün dedim. Daha sonra da bir bakarım ilkbaharda olmazsa bir budarım ve tekrardan çok güzel, çok sağlıklı bir saksı yaparım köklendirip. Begonvilim, yani ben bu bitkiyi de gerçekten çok seviyorum. Aşırı güzel çiçekler açtı. Artık herhalde uyumaya geçecek. Öyle tahmin ediyorum. İlk defa bakıyorum Begonvil'de bu sene. İlkbahara doğru almıştım. Bakalım, güzel gelişiyor hepsi. Çok memnunum gerçekten çiçeklerimden, bitkilerimden. Çok korkmuştum izinden önce dediğim gibi ama yani karşılaştığım manzara gerçekten beni çok mutlu etti. Artık bir bakıma girmişti balkonum, otel çok moralimi bozmuştu ama hallettik hepsini. Sadece o çileklere bir yer bulmam lazım. Onu da hallederiz. Umarım zevkli ve keyifli izlemişsinizdir. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.